Bir görelim. 23 Ağustos 22 Eylül lacivert ve beyaz renginiz.
Evet, lacivert ve beyaz.
Evet, kokuları limon ve turunç.
Çok önemli. Çok önemli. Limon ve turunç kokusu sürünün mesela. Ben mesela programlara okumaya bir yere gittiğimde hemen limon sürünürüm yani.
Niye?
Limon kokum vardır. Yani niye? Beynimi çalıştırmam lazım toplantıya gittiğimde. Programa gittiğimde kafamın çalışması lazım. Bu da lacivert de beyin rengidir. Limon da beyindir. Beynimi yani buradan burası devamlı uyanık olması lazım. Onun için hemen ceketimde limon kokusu vardır mutlaka benim yani. Benim her yerimde o limon kokusu. Yani ben konuşmam, yaşarım. Siz de yaşamaya devam edin.
Evet, siz birebir uyguluyorsunuz gerçekten.
Evet, lacivert.
Yeşil akik, lapis, inci taşı.
Evet.
Makamı zengule.
Evet.
Özellikle sizin hassas olduğunuz noktalar sevgili seyircilerimiz bağırsaklar, karaciğer ve sinir merkezleri.
Evet. Evet, sinir merkezleri. Makama bakın, zengule makamı, karaciğer, bağırsaklar ve sinir sisteminize.
Zengule.
Taşınızda gördüğünüz gibi lacivert taşı. Niye lacivert? Ya ben çok sinirliyim. Yani kafada problem var. İşte kafa taşı. <laughs> Lacivert. Bak mutlu bununla oluyorsunuz. Unutmayın. Olur mu? Bir deneyin canım, sarı alacağına bunu al bir dene yani. Ben sana bunun bilimsel izahında gel buyur izah edeyim. Evet.
Özellikle gezmemeniz gereken yerler, pis yerler.
Evet, kirli yerler.
Yol aralarında.
Kirli yerlerde, yol aralarında dolaşmayın. Çok önemli, bunların olmaması gereken yerlerdir diye söylemek istiyorum.
Hemen terazilere geçiyoruz.